Sizlerle beraber rüyada cankurtaran görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cankurtaran görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyasında bir cankurtaran gören kimse, genellikle üzüntülü bir haber alacağına işaretle tabir olunur. Ancak, rüyasında bir cankurtaran simidi gördüğünü ve bu simidi kullandığını görmek, tam tersine, kişinin içinde bulunduğu sıkıntıdan kurtulup ferahlığa çıkacağına, rahat ve huzura kavuşacağına işarettir. Bir kimsenin rüyasında genel olarak bir cankurtaran görmesi, üzülebileceği bir haber almaya yorumlanır. Başka bir rüya tabircisine göre ise, cankurtaranlık mesleği, gerçek hayatta oldukça önemli ve saygın bir meslektir. Bu işi yapan kimseler, pek çok kişinin hayatını kurtarmıştır. Rüyalarda ise cankurtaran görmek, hayatınızdaki bazı olaylara işaret eder. Muhtemelen bu olaylar, başlangıçta can sıkıcı ve can yakıcı olabilir. Ancak, rüyada bir cankurtaran görmüş olmanız, tüm bu zorluklardan ve tehlikelerden, çevrenizdeki insanların yardımları sayesinde kurtulacağınıza yorumlanır. Cankurtaran, hem tehlikenin hem de kurtuluşun habercisidir. Rüyada cankurtaran görmek ne demek diye daha detaylı bakıldığında, bu rüya, çevrenizde mevcut olan gerçek bir tehdit hakkında güçlü bir uyarıdır. Bu dönemde ekstra uyanık ve dikkatli olun, çünkü bu tehlike çeşitli şekillerde karşınıza çıkabilir. Gerçekleşmek üzere olan bir doğal afet gibi çevresel bir tehdit olabilir. Ayrıca, kendi çıkarlarını ilerletmek için sizin savunmalarınızı kırmaya çalışan rakiplerinizden veya düşmanlarınızdan gelecek olan psikolojik bir tehdit de olabilir. Ancak, rüyada bir cankurtaran görmüş olmanız, bu tehlikeli durumdan mutlaka bir yardım alarak kurtulacağınıza da yorumlanmaktadır. Rüyada cankurtaranlık yapan birini görmek ne demek sorusuna gelince, bu rüya, işyerinizde veya genel olarak işinizde bir sorun olduğu veya olacağı anlamına gelir. Bu sorun size birçok başka sorun yaratacak ve rakiplerinizin içeri girip bu durumdan avantaj elde etmesi için çeşitli fırsatlar yaratacaktır. Bu sorun, ihmalkar iş arkadaşlarınızdan veya sizin yeteneklerinizin yanı sıra liderliğinizi haksız yere sorgulayan, sizi kıskanan birinden de kaynaklanabilir. İnsanlar, sizin niteliklerinizi zayıflatabilir ve sizi mevcut konumunuzdan atmaya çalışabilir. Ancak bu zorlu süreç sayesinde, kimin gerçekten sizin yanınızda olduğunu, kimin ise düşman olduğunu da net bir şekilde öğreneceksiniz. Rüyada bir can kurtaranın sizin hayatınızı kurtardığını görmek ne demektir? Rüyada bir can kurtaranın hayatınızı kurtardığını görmek, gerçek hayatta bir kaza sonucu yaralanma olasılığına işaret eder.
Bu genellikle araba kazası veya bozuk yollarda savrulma gibi araçların karıştığı trafik kazalarına işaret eder. Bu nedenle araç kullanırken veya bir toplu taşıma aracının yolcusuyken bu dönemde ekstra dikkatli ve tedbirli olmalısınız demektir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.